Konu harfli ifadelerde 4 işlem, sayfa 11, test 3, soru 10. Evet, bir ifade verilmiş bize, toplama ifade işlemi. En sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Bakın ilk ifadeye baktığımız zaman payında tabanları aynı olan üslü sayılarda çarpma işleminde tabanlar aynı ise üstler toplanır. Çarpı y diyoruz. Bölü x üzeri 4 çarpı y. Artı, bakın diğer ifadede de yine aynı şekilde paydasında tabanları aynı olan bir ifade var. Tabanlar aynı ise üslü sayılarda çarpma işleminde üstler toplanır. Y üzeri 3 çarpı x üzeri 3. Sonra sadeleştirme işlemlerimizi yapıyoruz. Y'ler gider. Bakın x üzeri 5 bölü x üzeri 4 hemen bir hatırlatalım. Yine üslü sayılarda tabanlar aynı ise bölme işleminde üstteki üstten alttaki üstü ne yapıyoruz arkadaşlar? Çıkarıp ortak tabanda yazıyoruz. Artı burada x küpleri sadeleştirdiğimizde yine bir bölme işlemi. Tabanlar aynıysa üstteki üstten alttaki üstü çıkartıyoruz. Yani sonuç x artı y olur. Doğru seçenek A seçeneğidir diyoruz.